Yaşlanma artık bir hastalık olarak görülüyor. Bir hastalık olarak görüyorsak o zaman onu tedavi etmemiz gerekir. Tedavi ederken de öncelikle ilaçların ne kadar etkin ve ne kadar güvenli olduğunu test etmemiz gerekir. Bu konuda en fazla üzerinde konuşulan iki ilaç var. Bunlardan bir tanesi metformin, bir diğeri rapamisin. Bugün metformin üzerine konuşacağız biraz. Metformin aslında eski bir ilaç. Tip 2 diyabeti olan kişilerin uzun yıllar boyunca kullandığı bir ilaç metformin. Bu arada bu videonun herhangi bir ilaç önerisi veya ilaç kullanım kılavuzu olmadığını da söylemek lazım. Sadece bilgilendirme amaçlı bir video yapıyorum burada. Metformin uzun yıllardan beri biliniyor. 1900'lü yılların başından bu yana. Ancak o dönemde ilk başta çok popüler olsa da sonrasında insülinin keşfedilmesiyle birlikte ve yeni şeker ilaçlarının ortaya çıkmasıyla birlikte doğrusunu isterseniz pabucu biraz dama atılmıştı. Ne zamana kadar? 1998'lere kadar. Şimdi 1998'de Birleşik Krallık'ta, İngiltere'de devam etmekte olan bir çalışmanın sonuçları metformini yeniden popüler hale getirdi. Çünkü bu çalışmanın sonuçları şunu gösterdi. Metformin kullanan tip 2 şeker hastalığı olan kişilerdeki kalp krizi oranı metformin kullanmayan tip 2 şeker hastalarına göre daha düşüktü. Onun üzerine acaba metformin aspirin gibi yeni mucize bir ilaç mı diye bir tartışma başladı. Tabii ki bir bilimsel yaklaşım olarak ilk başta yapılması gereken şey insanlardan önce bunun, yani uzun yaşam konusunda etkili mi etki değil mi sorusunun cevabını almak için bazı modeller üzerinde çalışılmasıdır ki bunlar da genellikle kurtçuklar, meyve sinekleri veya bazen de fare çalışmaları oluyor. Bu çalışmaların ağırlığında metforminin ömrü uzatabileceği gösterildi. Özellikle longevity yani uzun yaşam konularında eğer meraklıysanız videolarda çok sık duyacağınız veya göreceğiniz iki tane protein üreten gen var. Bunlar AMPK ve mTOR genleri. Bunların üzerinde metforminin etkili olabileceği gösterildi. Özellikle AMPK'in aktivitesini arttırıyor, mTOR'un da aktivitesini inhibe ediyor. Zaten longevity'nin biraz hani sağlıklı uzun yaşamın anahtarları da biraz bunlar gibi görünüyor. Tek başına değil tabii ki, daha bir sürü onun üzerinde etkili faktör var. Ancak şimdi bu çalışmalarda dikkati çeken bazı şeyler oldu. O da şu. Örneğin C. elegans denen bir kurtçuk var. Bu kurtçukların ömürleri kısa olduğu için genellikle bu longevity yani uzun yaşam çalışmalarında model olarak tercih ediliyorlar.
Bir kere verilen dozun çok yüksek olduğu görüldü. Yani etkili olabilmesi için yüksek doz vermen gerekiyordu metformini. Ve bunu insana hani devşirirsen çok çok yüksek dozlarda metformin kullanman gerekiyordu. O da tabii ki yan etki riskini arttırıyordu. Bir önemli nokta daha var. Hem farelerde hem kurtçuk modellerinde de görüldü bu. Özellikle metformini genç grupta verdiğin zaman etkisi longevity üzerine pozitif görünüyor. Yani zaten yaşlanmış olan bir modele verdiğin zaman metforminin etkisinin çok olmadığını görüyorsun. Peki şimdi insanlarda nasıl bir etkisi var derseniz, metformin aslında çok iyi bir antidiyabetik ilaç gerçekten. Güvenli bir ilaç. Yan etkisi öyle çok fazla değil. En fazla görülen yan etkileri mide bağırsak sistemiyle ilgili olanlar. İşte mide bulantısı, kabızlık, şişkinlik gibi şikayetler olabiliyor. Ama hani bunlar böyle çok sık görülen değil. Laktik asit problemini, laktik asidoz sıkıntısı doğurabiliyor. Çok ender olarak. Yani kandaki pH değeri çok düşüyor, aside kayıyor. Ciddi bir sağlık problemi olarak karşımıza çıkıyor. Böyle bir problem söz konusu olabiliyor. Ve kronik kullanımda da B12 vitamininin dengesi bozulabiliyor ve B12 eksikliği görülebiliyor. Bunlar böyle çok sık görülen yan etkiler değil ama gene de var olan etkiler. Şimdi İnsanlarda da baktığınız zaman özellikle bizim damar sağlığı üzerinde etkili olabileceğini gösteriyor çalışmalar. Yani metformin kullanan kişilerde endotel fonksiyonlarının, yani damarın örtüsünün fonksiyonlarının daha iyi korunduğunu, bunun sonucunda da damar sertliği ve bunun sonucunda damar sertliği sonucunda da ortaya çıkabilecek kalp krizi gibi şeylerin istenmeyen sonuçların önüne geçebileceği gibi bir ihtimali gösteriyor bu yapılan çalışmalar. Şimdi bu noktada tabii şunun altını çizmek lazım. Metformin böyle mucize bir ilaç değil gerçekten. Henüz yolun başında ama umut veren ilaçlardan bir tanesi. Onu şöyle söyleyelim. İki tane çalışma devam ediyor. Bunlardan bir tanesi MILES çalışması, ötekisi de TAME çalışması. Şimdi benim aslında buradaki en önemli sorum şu olmalı. Ben metformini sağlıklıysam, yani diyabetim olmadan kullanırsam bunun faydasını görür müyüm? En önemli sorulardan bir tanesi bu. Bu sorunun cevabını verecek çalışma daha çok elimizde yok. Daha fazla diyabetli hastalar üzerinde çalışmalar var. Bu söylediğim etkilerin özellikle prediyabeti olan, yani glikoz metabolizması bozulmaya başlamış olan, diyabete doğru giden prediyabet hastalarında ve diyabetli hastalarda, kilolu hastalarda daha belirgin olarak tespit edildiğini söylemek lazım. Yani bu çalışmalar sağlıklı insanlarda Değil ama işte bu iki tane önemli çalışma var. Bunlardan birincisinin ilk sonuçları ortaya çıktı. MILES çalışması. Metformin kullanan kişilerdeki çizgili kaslarda düzelme var mı yok mu? Genetik olarak bir düzelme var mı yok mu ona baktılar. Ve bu çalışmanın sonuçları şunu gösterdi ki özellikle metformin kullanan kişilerde DNA hasarının tamiri muhtemelen daha iyi oluyor. Çünkü oradaki gen değişimleri çok daha belirgin ve çok daha iyi yönde gelişmiş durumda. Bu çok önemli verilerden bir tanesiydi. Şimdi bu TAME çalışması da yani metformin gerçekten sağlıklı yaşamı veya yaşamı uzatıyor mu? Çünkü iki tane tanım var orada. Bir tanesi sağlıklı yaşamak, yani hiç hasta olmadan uzun yaşamak. Bir de hasta olup yine uzun yaşamak. Bu çalışmanın sonuçları da geldiği zaman üzerinde daha net bilgiye sahip olacağız. Ama mesela şunu söylemek lazım. Biraz önce demiştim ya, metformin mucize bir ilaç mı? Mucize bir ilaç değil. Örneğin egzersizle karşılaştırdığın zaman metformini kullanan kişilerde egzersizin yararlı etkilerinin bastırılmış olduğunu görüyorsun. Yani dolayısıyla bu noktada sen hem egzersiz yapıyorsun sağlıklı kalmak için hem de metformin kullanıyorsan açıkçası bu noktada egzersizden beklenen faydanın daha düşük olduğunu söylemek lazım. Hatta bu çalışma şunu da gösteriyor. Mesela metformin kullanan kişideki yarar ne kadar? Egzersiz kullanan kişide yarar ne kadar derseniz ve ikisinin beraber olduğu grupta yarar ne kadar derseniz tek başına egzersizin yararı en yüksek düzeyde. Metformin kullandığın zaman o daha da düşüyor. Dolayısıyla bu noktada hani bir şekilde diyabetli olan bir hastada egzersiz yapamıyorsa bu bir uzuv kaybı olabilir. Mesela çok iyi bir seçenek olabilir gibi metformin ama sağlıklı bir kişide bir hani egzersiz yapabiliyorsa o zaman metformin orada bir soru işareti olarak karşımıza çıkıyor. Şu an için doğrusunu söylemek gerekirse metformini özetle nasıl tanımlarsın derseniz şunu derim. Yani metformin gerçekten çok umut verici bir ilaç. Doz konusunda hala çok net verilerimiz yok. Doz konusunda yani sağlıklı insanda kaç miligram günde kaç bin miligram kullanılacak o konuda hala bir tartışma var. Şu an için sağlıklı yaşamda hani mutlaka uzun yaşayayım ve sağlıklı yaşayayım mi düşünüyorsanız eğer metformin kullanayım mı, sağlıklıysanız hayır, ama diyabetli, prediyabet ve zayıfsanız doktorunuza da danışarak ve şeker kontrolünü yaparak kullanmayı düşünebilirsiniz. Ama onun dışında yani böyle bir durum söz konusu değilse, sağlıklıysanız, aktiviteniz yüksekse, iyi besleniyorsanız o zaman sadece bu hayat modifikasyonunu aynı şekilde devam ederseniz, bu şekilde hayata devam ederseniz bu ilaçtan alacağınız faydanın belki daha fazlasını alıyor olabilirsiniz.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yine yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.